Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te hemen şöyle transferde sanırım. Evet, şurayı göstereyim. Ultimate Tots geldi arkadaşlar. Toplamda 30 bir dakika. 2, 60 tane oyuncu var arkadaşlar toplamda. Tabii bunun 4-5 tanesi, hatta 95'in tamamı kötü desek, 20-25 tanesi kötü arkadaşlar. 96'lıklardan da böyle bir iki tanesi atıyorum. Şu an ekranda olduğu için söylüyorum. Şakiri mesela gelse de çok oynatılabilecek durumda değil. Bunu kimyalamak çok zor. Ama şimdi bir Sanchez'i olan bir adamın yanına Osimhen geldiği noktada kimyalaması kolay olur. Çok zor olmaz. Sanchez'i göremedim listede. Osimhen varsa Sanchez çıkartmaya çalışamayacak insanlar. Parayla satın alması gerekecek. Ama zaten pahalı olan Osimhen'di. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22 tanesi 97 arkadaşlar. Ultimate Tots çıkaracağız mutlaka. Ama muhtemelen 94, maksimum 95'lik oyuncular gelecek. Bu bizim için üzücü olacak açık konuşmak gerekirse. Hedefimiz tabii 96 ve hatta 97'lik oyuncular. Şu an 97'lik Tots var mı elimde? Bir kulübüme de tekrar bakayım. Dün oyuna giremedik arkadaşlar. Bu oyun dün geldi. Ultimate Tots dün geldi ama biz giremedik. 96 var arkadaşlar şu an en yüksek. 97'lik bir oyuncumuz yok. 97'lik bir oyuncu gelirse hayır demeyiz tabii ki. Dün çok büyük bir yoğunluk vardı. O yüzden de bir türlü girip de olması gerektiği şekilde oyunu tamamlayıp paket açılımı yapamadık. Lauren James geldi arkadaşlar. Mesela geriye dönüş oyuncusu olarak. SGO, SGK ve Forvet oynuyor. 98 hızı var. 92 fizik, 96 dribbling. Şimdi bu adamın yani bu kadının iç forvet İç forvette full oynuyor. Osimhen de iç forvette oynuyordu. Osimhen'in bir yedeği, bir alternatifi olabilir. Özellikle forvete Rusto'yu koyup yanına da James'i koyduğumuz zaman kimyalayacaktır birbirini. Ya da bunu alalım. Bunu yapacağız. Bir tane kadın futbolcumuz var 96'lık. Onunla Osimhen'i koyduğumuz zaman, çünkü ikisi aynı ülkeden, onlar da birbirini kimyalıyor. Kevin De Bruyne geldi arkadaşlar mesela 96 çok iyidir. Ama tabii 1,5 milyonu bulan bir maliyeti var ve onu şu an şu aşamada yapabilecek bir kadromuz yok. Gölge Santrfor, klasik 10 numara, öncü forvet ve gol makinesinde full. Gümüş de olsa pili var. Teknik var ama gümüş çabuk adım yok. Yani 98 şut çok iyi. Bitiricilik 99. Hızlanması şöyle 96 olsaydı 10 numara oyuncu olacaktı ama onu es geçmişler. Yapılır mı? Seven yapabilir arkadaşlar. Artı ikon olduğu için kimyalaması çok zor olmayacaktır. Bir tane oyuncumuz satılmış. Martinez 5200'e, bunları tekrar hızlıca satışa koyalım. 500 bin altına tekrar ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kulübün şöyle bir gelişmelere bakalım. Yeni gelen bir şey var mı? Biz bu arada Morata'ya 100 bin lira harcadık. Morata'yı 94 yapacağız. Vinicius Junior'u ücretsiz yapıyoruz. 93 yapacağız. Ama o kanatta tabii 96 Ribery ve 94 Berkan var. Ara sıra belki oynar.
Kendi totunu yarat bölümü var arkadaşlar. Bardakçı'nın şu an bende 94'lüğü var. Bunu da yapınca 94 oluyor. 250 bin harcamaya hiç gerek yok. Artı bir de görev var arkadaşlar. O görevi yaparsanız zaten gerek kalmayacak. 250 bine. Duruyor mu hala bilmiyorum bu arada. Kunun mirası diyor. Yani şimdi 200 bin Icardi, hedef forvet, sahte 9, gol makinesi, öncü forvet hepsi full oluyor arkadaşlar. Pili yok. En kötüsü bu. Şutu 99 zaten. 94 dribbling diyor. Yani hızı 96 olsa, 95-96'ya çıkmış olsa güzel olacaktı ama 200 bin harcanır mı iki seviye için? Bir düşünüyoruz. Izdırap Partisi yeni gelmiş. Anthony bizde biraz oynardı ama iyi de oynardı. Ama şimdi 93 değil 94 olsaydı bari. Konate de 93 olacak. Muhrip zaten vardı herhalde diye hatırlıyorum. Evet, buradan kaç günü var Muhrip'in? 11 günü var. Rodri'ye hız katabiliriz buradan. Bir miktar hız artırıyor çünkü. Artı tutucu da veriyor. Her ne kadar yani top kontrol noktasında seri, çabuk adım, teknik, pil hiçbiri olmasa da yani 94 olsa bu adam MDO'da yine oynatamayız ya. Hızı çok düşük kalacak. Bakalım arkadaşlar. Yani oyunun genel manada güncellemesi bu şekilde. Antrenman kampına bakalım. Yeni bir şey gelmemiş. Herhangi bir oyuncuyu da SLB pozisyonundaki herhangi bir oyuncuyu da 93'ten 94'e yükseltiyor. Benim şu an SLB'de 93'lük oyuncum var belki ama onlar aynı zamanda stoper de oldu. O yüzden çok da bir işime yaramayacak bu geliştirme. Kadromuzu da son kez bir gösterelim. Videoyu tamamlayalım arkadaşlar. Saliba Danso çabuk yorulduğu için yerine giriyor. Jakobs Karşay'ın yerine giriyor. Normal şartlarda zaten Morata değil, orada Imade oynuyor. Imade ile Osimhen Nijeryalı ve birbirlerini kimya olarak tamamlıyorlar. Ribery de Vinicius'un yerinde oynuyor. Ya da o bölgede Mariano oynuyor arkadaşlar. İkisi de götürebiliyor. Yedeklerden oyuna forvete Russo giriyor arkadaşlar. Çift forvete döndüğümüz zaman Vardy Russo yapıyoruz. MO'lardan Kimmich'i çıkararak bu işlemi yapıyoruz. Lemina da MO'ların yerinde taze kan olarak oyuna giriyor. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Hedefimiz 97'lik oyuncular çıkartmak. 97'lik oyuncular bu kadroda direkt oynayabilecek oyuncular. 96'lık oyuncular bölgesine göre büyük ihtimalle oynarlar. Beklere gelirlerse, stopere gelirse veya da kanatlara gelirse 96'lık oyuncular oynarlar. 95'lik oyuncular gelirse de mevkisine göre yedek olabilirler. Zaten topu topu 3 tane mi 4 tane mi 94'lük var. Muhtemelen biz onu çekeriz. Mutlaka çekeriz yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.